Bugün anlatacağım vaka bir boşluk kapatma vakası. Ama şimdi göreceğiniz üzere bir yerde boşluğu kapatırken başka bir yerde boşluk açtık. Neden? Hemen anlatıyorum. Hastamız kliniğimize benim dişlerimin ortasında bir boşluk var diyerek başvurdu. Ve gerçekten de ön iki dişinin arasında ciddi derecede bir boşluk vardı. Ancak incelediğimizde sağ yan kesici dişinin sol yan kesici dişiyle aynı boyutlarda olmadığını fark ettik. Dolayısıyla tedavi süresince üstteki ortada var olan boşluğunu kapatırken yan kesici dişiyle köpek dişleri arasında, yan kesici dişiyle orta kesici dişi arasında bir boşluk açtık. Aktif ortodontik tedavinin sonunda buradaki dişini şekillendirerek aynen burada duran dişine benzettik. Ve aktif ortodontik tedavinin sonunda buradaki gülüşümüz gerçekten görülmeye değer oldu.